El-Kerim, El-Rahim, Ellezî lâ ilâhe illâ hu, El-Hayyel Kayyûm ve etûbü ileyh. Elhamdülillahi Rabbil âlemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. Kâlallahu Teala fi kitabihil hakim. Estaizu billah. Tebârekellezî biyedihil mülkü ve huve alâ kulli şeyin kadîr. Ellezî halakal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyukum ahsenu amela. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerim. Muhterem müminler, kıymetli Müslümanlar, değerli kardeşler, içinde bulunduğumuz üç ayların ümmet-i Muhammed hakkında hayırlara vesile olmasını Rabbim nasip eylesin. Üç aylardayız. Üç aylarda olduğumuzun farkında olalım. Şu anda Recep-i Şerif'in, siz söyleyin, içindeyiz. Bu üç ayları Cenab-ı Hak yılın ayları içinde özellik tanımış, hususiyet vermiş ve hatta Recep ayını Efendimizin beyanıyla öğreniyoruz. Allah kelimesine izafe edilmiş. Er-Recep'ü şehrullahi. Ne demek? Bir kardeşim söylesin. Recep Allah'ın ayıdır. Bak Allah'a izafe edilmiş. Şehrullah, Allah'ın ayı. Çok dikkat edilmesi gereken bir hususiyeti var. Ne demek Allah'ın ayı? Yani bu ayda, bu ayın içinde yapılacak bütün ameller, eylemler, söylemler, tavırlar, hayırlar, hasenatlar Allah tarafından hususiyetle değerlendirilecek. Görüyor musunuz? Çok özel.
Şaban kelimesi de yine Efendimizin beyanına göre söylüyoruz. Bizzat Hz. Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve selleme izafe edilmiş. Eşşabanu şehru Muhammed Mustafa. Şaban da Hz. Muhammed'in ayıdır. Ne kadar güzel. Gelelim Ramazan'a. Ramazan da çok özel bir ay. Ramazan'ın ay içinde bir gece var ki o gecenin adını siz söyleyin. Kadir Gecesi Kur'an'la ifade edilmiş 1000 aydan daha hayırlıdır. İçinde bu kadar hayır taşıyan Ramazan ayı hayırlı olmaz da ne olur? Bu kadar hayırlı bir ayı da Efendimiz kime izafe etmiş siz söyleyin? Ümmet-i Muhammed'e. Ne kadar güzel. Şehru Ramazan, şehru ümmeti Muhammed aleyhissalatü vesselam. Ümmet-i Muhammed'in ayıdır. Peki ümmeti Muhammed kim? Bunu Kur'an ifade ediyor, Kur'an tanıtıyor. Kur'an-ı Mübin ne diyor? Küntüm hayra ümmetin. Ayet-i kerime hepiniz biliyorsunuz. Küntüm oldunuz. Ne olduk ya Rabbi? Hayra ümmetin. Yeryüzüne 124 bin peygamber geldiği ifade ediliyor. Bunların bir kısmının Kur'an'da adı var, bir kısmının yok. Ama genel olarak 124 bin peygamber yeryüzüne gelmiş gitmiş. Bu peygamberlere inanan insanlara ne diyorlar siz söyleyin? Ümmet, ümmet. Önünde peygamber bulunan topluluklara ümmet denir. Önünde peygamber var. Bu 124 bin peygambere tabi olan ümmetlerin içinde Cenab-ı Hak ne diyor? En hayırlı ümmet siz söyleyin. Ümmet-i Muhammed'dir. Ayet ne sabit? Küntüm hayra ümmetin. Uhricet linnâs. Yeryüzünde çıkmış, yeryüzüne gelmiş ve yeryüzünden geçmiş bulunan ümmetlerin içinde en hayırlısı sizsiniz diyor Cenab-ı Hak. Fesubhanallah. Ne ümmet görüyor musun kardeşim? İşte böyle hayırlı olan ümmete Cenab-ı Vacibül Vücud ve Tekaddes Hazretleri Ramazan ayını da ümmeti Muhammed'e izafe etmiş. İçinde 84 aylık şeref bulunan bir Kadir Gecesi olduğu halde. İşte bu düşüncelerle ve bu duygularla şu üç ayları değerlendirmek lazım.
Ama ne yazık ki, ne yazık ki zamanın fitneleri, fesatları, felaketleri. İşte muhatap olduğumuz, gözlerimizle, kulaklarımızla muhatap olduğumuz televizyon kanalları, medya dedikleri görüntülü veya görüntüsüz yayın organları, kanallar, efendim programlar ve daha buna benzeyen binlerce vasıta Müslümanları oyalıyor, oyalıyor, boyalıyor, gözünü, kulağını, elini, ayağını, dilini, damağını meşgul ediyor. 3 aylar gelmiş mi, gelmemiş mi farkında bile olmayanlar var. Çok kötü. Müslümanlar vallahi bu çok kötü. Çok kötü bir toplum haline geldik. Manevi değerlerimizi görülmemiş bir gafletle, manevi değerlerimiz, işte bu üç aylar mesela Müslüman milletlerin manevi değerlerinden birisiydi, üç aylar. Özelliği olan bir ay. Bu ayların isimleri Recep, Şaban, Ramazan. Bu ayların içinde neler yapılacak, nasıl hareket edilecek, nasıl yaparsak şöyle olur, nasıl yaparsak böyle. Bütün bu düşünceler evvelce ecdadımızın, Osmanlı ecdadımızın tavırlarına baktığımız zaman bugünlere esefle bakıyoruz. O günlere hasretle, bugünlere de esefle, teessüfle bakıyoruz. Şimdi Allah Celle Celaluhu Recep ayını seviyor diye, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Şaban ayını seviyor diye, Ümmet-i Muhammed Ramazan ayını seviyor, Ramazan'ı Cenab-ı Hak Ümmet-i Muhammed'e ikram etmiştir diye, ecdadımız, babalarımızın babaları ve daha evvel bu isimleri doğan çocuklarına, dünyaya gelen çocuklarına Allah seviyor, Resulü seviyor, Kur'an'da yerini almıştır diye bu isimleri doğan çocuklarına ne yapmıştı söyleyin? İsim yapmışlar. İsim koymuşlar. Recep. Nereye giderseniz gidin, Recep adını taşıyan Müslümanlarla karşılaşırsınız. Bak Recep.
Şaban adını taşıyan çok insanla karşılaşırsınız. Ramazan adını taşıyan insanlarla karşı karşıya gelirsiniz. Burada herhangi bir kavimden, kabileden olmanın fazla bir önemi yok. Kürt köylere gidin, Kürt. Orada yaşayan insanlar Kürt. Yine onların erkeklerinin pek çoğunun adının Recep, Şaban, Ramazan olduğunu görür müsünüz, görmez misiniz? Görürsünüz. Nereye gidiyorsanız gidin. Karadeniz'e gidin, Akdeniz'e gidin, Doğu'ya gidin, Güneydoğu'ya gidin, köylere, kasabalara gidin, bir kahvehaneye girin, orada 3 tane isim söyleyin. Recep, Şaban, Ramazan deyin, birçok insanların ayağa kalktığını görürsünüz. Sen kimsin diyorsun, Recep'im diyor. Sen kimsin? Şaban'ım. Sen kimsin? Ramazan'ım. Demek ki bu mübarek isimleri bizim milletimiz kimlik haline getirmiş mi, getirmemiş mi? Kimlik. Kimsin diyorsun, Recep. Şimdi soruyorsun kimsin diyorsun, Tanju diyor. Tanju. Ne oldu bu Recepler, ne oldu bu Recep Şabanlar, ne oldu bu Ramazanlar, ne oldu bu kutsal değerler, ne oldu bu mübarek meseleler, niye millet ayıpladı, niye çekildi, niye ihmal etti? Ne oldu bu millete? Adın ne diyorsun? O gün. Sen güneş, sen... Ya böyle isim olur kardeşim? Bak manevi değerleri olan sahabe-i kiramdan, peygamberlerden, Kur'an'dan, İslam'dan kaynaklanmayan isimleri çocuklara vermeyin. Ayıptır. Ama işte şimdi bugün toplum öyle değil. Toplum hızla manevi değerlerden siz söyleyin uzaklaşıyor, uzaklaşmıyor mu? Uzaklaşıyor tabii. İsim olarak uzaklaşıyor, yaşayış olarak uzaklaşıyor. Hızla, bunun sonu felakettir. Allah'ın değer verdiği şeylere değer vermezsen ne olur? Bizim ecdadımız, atalarımız, dedelerimiz, Osmanlı ecdadımız Allah'ın ve Resulünün değer verdiği şeylere değer verdiği için 3 kıtaya 600 sene hakim olmuş mu olmamış mı? Bunu kimse inkar edemiyor. 3 kıtaya 650 sene hatta İslami değerlerle yaşamış. 3 aylar geldiği zaman toplumdaki hayatın akışı tamamen değişmiş. Etrafa bakar, yani bu 3 ayların içinde Recep, Şaban, Ramazan dediğimiz mübarek aylar içerisinde etrafa bakışımız ile bu aylardan önce veya sonraki etrafa bakışımız mutlaka siz söyleyin farklı olması lazım. Hiç fark etmemiş.
Topluma, eşyaya, çevreye bakışımız üç aylarda farklı olacak. Davranışlarımız, tüketimimiz, hayr-ı hasenatımız, yetimlere, öksüzlere, kimsesizlere, çaresizlere, kimsesiz kalmış insanlara bakışımız üç ayların içinde fark etmiyorsa, üç aylarla sen daha bağlantı kurmamışsın. Yaşayışımıza karışması lazım. Daha merhametli, daha cömert, daha ağzına diline hakim, daha kasasına masasına hakim bir hale gelmek için Rabbimizin bir fırsat tanımasıdır diye, daha günahlarına tevbe edecek bir durumda değilse, içki içenler bu üç aylara girmeyi bir fırsat bilerek içki içmeye tevbe etmemişlerse, sigara içenler bu üç ayları vesile yaparak o sigarayı terk etmeye çalışmamışlarsa, üç aylar gelmiş ne olur, gelmemiş ne olur? Seni etkilememiş, seni sallamamış, seni silkelememiş, seni en ufak şekilde değişime uğratmamış. Ne kıymeti var üç ayların? Değerli kardeşler, yalan söylemeye alışmış bir Müslüman üç ayları tevbe etmeye, daha dürüst olmaya, daha dürüst konuşmaya, daha dürüst davranmaya vesile sayarak kendisini dürüstlüğe karar vermemişse üç aylar gelse ne olur, gelmese ne olur? Senin vicdanında değişiklik yok, cüzdanında değişiklik yok, tavrında, tutumunda değişiklik yok. Göz aynı göz, söz aynı söz, mal aynı mal. Ne kıymeti kaldı üç ayların yavrum, kardeşim? Değişime uğrayacaksın. İslami değerlere daha çok kucak açacaksın evine, çoluk çocuğuna bakışın değişecek. İlahi bir aydayız, rahmani bir aydayız, Rabbani bir aydayız, üç ayların içindeyiz. Sofran değişecek. En azından sofraya koyduğun nimetlerden birisinden veya birkaçından bu nimetlere sahip olamayan insanlara birer tabak, birer çanak göndermelisin. Üç ayların fark olsun. Değerli kardeşler, işte manevi değerlerden, milli değerlerden uzaklaştıkça toplumu meydana getiren insanlarda muazzam bir perişanlık başlıyor. Gittikçe insanların insanlarla alakası, ilgisi azalmaya başlıyor.
İnsanların insanlarla ilişkileri, alakaları, yakınlıkları, selamlaşması, bir araya gelmesi, hayırda, hayırlı işlerde birlik, beraberlik olması gittikçe azalıyor. Allah ile olan münasebetlerimiz gittikçe eksiliyor. Annelerimizle, babalarımızla olan münasebetlerimiz gittikçe, siz söyleyin, bozuluyor. Çocuklarımızla olan alakalarımız gittikçe zayıflıyor. Ne olacak? Komşularımızla hiçbir münasebetimiz kalmadı. Herkes kapısını kapatıyor, televizyonunu açıyor, ne komşu, ne ahbap, ne insan, ne sohbet, hepsi kesildi. Bu topluma Allah yardım etmez. Bu toplumun duası kabul olmaz. Niye? Kapısını kapatmış komşusuna, fakirlere, öksüzlere, insanlara merhametini almış, muhabbetini çekmiş, varsa kendisi keyfini, zevkini, kendi alemini düşünen bir topluma Cenab-ı Hak niçin rahmet etsin? İşte değerli kardeşler, eğer zamanımız çok olsaydı, bu hususları ayet ayet, hadis hadis 5 dakika kaldı ezana. Günler zaten kısa, bir de camiye geç geliniyor nedense, dünyevi sebepler tabii, başka ne olacak? Bizi tutuklayan birisi mi var? Yok. Elimizi kolumuzu ayağımızı bağlayan birisi mi var? Yok. Dünya, dünya, dünya. Zaman azlığı yüzünden meselelere giremedik. Vaktimiz de az. Ezandan sonra uzatmak zaten doğru değil. İşi olan var, yolcu olan var, talebe olan var, memur olan var. Neyse bugün tatil ama genelde ezan okunur okunmaz konuşmayı kesmek lazım. Öyledir yani insan tabiatı, ezan okundu mu kesiliyor, biter. İnancı insanın içine yerleşmiştir ki uzatmak doğru değil. Zaten bitti. Zil çalmış gibi oluyor yani. Zil çaldıktan sonra talebeyi sınıfta tutamaz. Teneffüse çıkacak. Onun gibi. Değerler, Allah'ın ve Resulünün değer verdiği hususlardan uzaklaştıkça ne oluyor? Yavaş yavaş insanlar insan camiasında, dünya toplumları arasında, dünyada bakın Hristiyan toplumlar var, Yahudi toplumlar var, Hindistan'da 1 milyara yakın ineklere tapınan insanlar var. Çin'de 1,5 milyar nüfusu var Çin'in, Çin.
Hepsi toplum, Çin toplumu, Japon toplumu, Arap toplumları, Müslüman toplumlar. Bu dünyadaki insan toplulukları arasında manevi değerlerden uzaklaştıkça değerimiz ve kıymetimiz azalıyor mu, azalmıyor mu size soruyorum. İnsan toplumlarında değerimiz azalıyor, sözümüze itibar edilmiyor. Heybetimiz kalmadı, cesaretimiz kalmadı. Gide gide insanların arasında yavaş yavaş sözü dinlenilmeyen, itibar edilmeyen, bugün mesela paramızın değeri. Soruyorum, paramızın değeri evvelce 1950'ye kadar, 44-45 o yıllara kadar bir Türk lirasının değeri, Amerikan dolarının karşısındaki değeri vallahi 2 liraydı. 2 Amerikan doları vereceksiniz ki bir Türk lirası alaydınız. Bir Türk lirası 2 Amerikan doları. O yıllara kadar. Açın okuyun, kitaplarda var. Ben inceliyorum. Yani bir Amerikalı bir Türk lirası almak istediği zaman vallahi 2 dolar vermek zorundaydı. Paranın değeri buydu. Şimdi siz söyleyin, bir Müslüman Türk bir Amerikan dolarını alması için 286 bin Türk lirası saymak zorundadır. Bakın ne kadar felaket. Dolar yerinde duruyor. Dolar yükselmemiş. Dolar aynı dolar. Ama bizim paramız doların karşısında 286 bin basamak çukura, kuyuya düşmüş mü düşmemiş mi? Düşmüş. Düşen para budur. Niye böyle oldu? Efendiler, oturup düşünmemiz lazım. Biz Müslüman insanlarız. Ne oldu da bir Amerikan dolarını satın almak için 286 bin Türk lirası ödemek zorunda kaldık? Paramızın değeri niye bu kadar düştü? Ve sürekli düşmekte devam ediyor. Ve bu tutum içerisinde düşünün, Beytullah'a hac ibadetini yapmaya giderken bile Türk parasıyla mı gidiyorsunuz, Amerikan dolarıyla mı? Ya bir Müslümanın parasıyla ibadet etmeye gitmek gerekirken ne oldu da bu Amerikan dolarıyla Beytullah'a gidiliyor? Bütün bunları düşünmek zorundayız. Hani manevi değerlerimiz, hani paramızın değeri, hani insanımızın değeri, hani kadınımızın değeri, hani gençlerimizin değeri?
Çok korkunç bir bozulma içerisinde, bir bozulma, bir çözülme içerisindeyiz. Yani bugün doların karşısında Türk lirası 286 bin basamak yerin dibine inmiştir. Onu oradan çıkartmak lazım. Onu oradan çıkartmak lazım. Ve bu şartlarda, bu ortamda dualarımız kabul olmaz. Niye? Dua ettiğimiz zaman, dua ederken niyetimizle gayretimiz aynı istikamette olacak. Misal olsun diye söylüyorum. Mesela şimdi diyoruz ki, Ya Rabbi zalimlere kuvvet verme. Müminlere kuvvet ver, Müslümanlara kuvvet ver, kudret ver. Zalimlere, kafirlere kuvvet, kudret verme. Bunun duasını yapıyoruz. Yani zalimlere ve kafirlere güç verme ya Rabbi, onlar güçlenmesin diyoruz. Dua güzel. Ama tatbikata gelince elimize geçen parayı, 10 milyon, 100 milyona geçen parayı değeri düşmesin diye götürüp dolara veya marka yatırıyor muyuz, yatırmıyor muyuz? Dolara yatırınca dolar güçleniyor mu, güçlenmiyor mu? Gavurun parası güçleniyor mu, güçlenmiyor mu? Yani demin ya Rabbi kafirlere güç verme dedin, gittin eline sen güç verdin. Bu dua kabul olur mu? Ağzın başka, elin başka. Ağzın kafirlere güç verme yoktur. Zaten hedefi de bulamayız. Bu şuna benziyor. Mesela bir adam Erzurum'a gitmeye niyetlense, duanın önemini söylüyorum, duanın şartı bu. Niyet ettim Erzurum'a gitmeye dese, ha bu adam Erzurum'a gitmeye niyetlenmiş. Ancak gidip İzmir'e giden otobüsten bilet alıp İzmir'e giden otobüse binse, niyeti Erzurum'a gitmek olduğu halde bu adam Erzurum'a gidebilir mi, gidemez mi? Gidemez. İzmir'e giden otobüse binmiş. Niyet kafi değildir. Niyetle gayret aynı istikamette olacak. Ya Rabbi kafirlere güç verme diyorsun, eline geçen parayı dolara yatıracak, kafirin parası olan dolar güçleri yükseliyor. Sen geride kalıyorsun. Bunun çaresine bakmak lazım. Siyaset adamlarının yakasından tutun. Nereye götürüyorsun bu milleti deyin. Ve hızla, hiç ara vermeden milli ve manevi değerlerimize dönmemiz lazım. Kur'an'a, İslam'a, Hazreti Muhammedül Emine, üç aylara, yaklaşan Ramazan'a, bütün manevi değerlere yeniden yönelmemiz lazım. Bu gidiş Allah'ı şahit tutarak söylüyorum ki hayra alamet değildir.
Ezan okundu mu? Uzatmayalım. Allah Celle Celaluhu içinde bulunduğumuz Recep-i Şerif hürmetine, yaklaşan Şaban ve Ramazan-ı Şerif hürmetine, ümmet-i Muhammed'e yeniden manevi değerleri düşünmeyi ve onlara yönelmeyi, onlarla ayakta kalmayı ehli imana, ümmet-i Muhammed'e Rabbim nasip eylesin. Efendimiz dua buyurmuşlar. Allahümme barik lena fi Recebe. Ya Rabbi şu Recep ayını bizim hakkımızda mübarek kıl. Çok hayır işlemeye sebep yap diyor ya. Ve belliğna Ramazan. Neticede bizi de Ramazan'a kavuştur ve ulaştır diye devamlı dua etmiş. İçinde bulunduğumuz ayların, günlerin, saatlerin farkında olalım. Maneviyatımızı kuvvetlendirelim. Evimize, çoluk çocuğumuza, ailemize sahip olmakta biraz daha titiz olalım. Gençler vallahi sokakta, köprü altında, kenarda, köşede, ahlaktan uzak, maneviyattan uzak işte Çekmeköy'de bir kadınla bir kızını kaçırıp parçalayan canavarlar, bu çocuklar bizim çocuklarımız değil de Fransızların mı? Sahipsiz, kimsesiz, ilgisiz, alakasız, sokakta kalmış, aç, susuz, sefil. Bunların sorumlusu biziz, bu millet. Şahıs olarak sorumluyuz, aile olarak, devlet olarak, hükümet olarak, Müslüman olarak vallahi sorumluyuz. Kimse kimsenin sorumluluğunu, kendi sorumluluğunu başkasının üstüne atamaz. Hepimiz peyderpey sorumluyuz. Allah sorumluluklarımızı idrak etmeye bizi muvaffak eylesin. Zihnimizi, aklımızı, beynimizi, beyin enerjimizi Allah yolunda kullanmaya Rabbim cümlemizi muvaffak eylesin. Değerli kardeşler, çok kısa olarak bir kere daha derse başlarken söyledim ama cemaat azdı, epey toplandınız. 3 ayları evimizde oturalım, daha Recep'in başındayız. Bu ikinci cuma görüyorsunuz. 3 ayları öbür aylardan nasıl farklı yaşayabiliriz diye bir program yapalım. Sigara içenler sigarayı bırakmaya, efendim Allah korusun içki içen kardeşlerimiz var, olur. Onun bırakılmasının tedbirini almaya, evin içinde çocuklara, aileye, çevreye, komşulara karşı daha yakın olmaya bir program yapalım. En azından 3 aylar çıkmadan dini bilgilerimizi haftada bir akşam, iki akşam toplaşıp ilmihal kitaplarından İslam ile ilgili, ibadetle ilgili konuları okumaya karar verelim. Kitaplaşalım, İslamlaşalım, imanı ve İslam'ı yaşamanın canlı bir örneği haline gelmeye çalışalım. Bu 3 aylar buna sebep olmalıdır. Yoksa gelmiş geçmiş bir mana ifade etmeyecek. Rabbim hayırda daim olmaya, hayırlı işleri yapmaya ve yaptırmaya bizi muvaffak eylesin. Hastalarımız var, bana zaman zaman söyleyen kardeşlerimiz oluyor. Hocam diyor, cemaatin içinde duası makbul olan insanlar oluyor.
Hastalarımıza şifa vermesi için Rabbimize dua edin, cemaat-i Müslümin de amin desin diyorlar. Bütün ehli imanın hastalarına Rabbim şifalar ihsan eylesin. Maddi manevi sıkıntı olan kardeşler var. Borcundan dolayı, hacizden dolayı, icradan dolayı çeşitli sıkıntılar kardeşlerimiz var. Rabbim üç aylar hürmetine bütün sıkıntıda olan ehli imanı halas eylesin. Yurdumuzu, milletimizi, memleketimizi, yavrularımızı, yuvalarımızı aklımıza gelen veya gelmeyen bütün musibetlerden muhafaza eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.